Ay inanmıyorum ya Melek. Vallahi daha maşallah yani açılmadı ya. Yuvarlığa dönmeden düştün. Vallahi geldin. Ama Sedat bu akşam yok galiba. Bu arada iyi akşamlar diyeyim canım benim. E, Melekçim, Sedat gelmeyi bilir. Bilmiyorum ne konuştunuz. Heh, hastane işlerim var dedi. Bir şey soracağım sana. Harun'u nasıl yakaladın? Kimse gelmeden 2 dakikada bir toparlasana. Çok merak ettim ya. Çok sevindim ama. Vallahi çok sevindim. Ya severim ben o arkadaşı. Çok şeydir ya. Sanki sadakatli bir kişiymiş gibi geliyor. Tabii tanıyamıyorum ama öyle. Sanki ruhunu okuyormuşum gibi geliyor. Sağ olsun. Çok iyi oldu. Nerede buldun? Ne yaptın onu? Kendi geldi tabii ki sonuçta kanala. Biraz kafasını dağıttı. <laughs> Hırsı gitti. Öyle diyelim. Şöyle biraz sesini açsam mı? Sesim biraz da kısayım. Televizyon sesini de çok almasın. Heh, tamam. Evet, Kürdanım nerelerdesin? Ne oldu sana? Melekim. Melekim neredesin? Yazı mı düşünüyor acaba? Ee, yayın mı? Yazı mı düşünüyor ya?
Evet. Yani yazmama ihtimali yok. Ben yayını kapatayım, tekrar açayım. Melek, galiba yazdıklarınız düşmüyor. Daha bismillah yeni ya. Of, sıkıldım. Vallahi kapatıyorum tatlım.